Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizin bayramı mübarek olsun. İnşallah mutlu, huzurlu bir şekilde bayramınızı yaparsınız. Ve diğer kalan günleriniz de mutlu, huzurlu bir şekilde geçer. Bugün hava yağmurlu. Ben de hayvanları kontrol ettim. Islandım, geldim. Şimdi çadırın içinde, yatağın içindeyim. Üşüdüm. Şimdi arkadaşlar, bu piyasalarla alakalı konuşmak istiyorum biraz. Et fiyatları falan yükseliyor. Geri biraz düşer mi? Düşebilir biraz. Ama tekrardan yükselmeye devam edecektir. Çünkü arkadaşlar, bu işi yapmak isteyen insanlara düzgün bir imkan, düzgün bir şekilde standartlar sunulmuyor. Bu insanlar bu işi yapıyor ama istemeye istemeye yapıyor. İnsanların bu işi isteye isteye yapması lazım. Diğer insanların da bu insanlar buradan para kazanıyor diye kin, nefret gütmemesi lazım. Bu insanlar keyfine göre bu işten para kazanması lazım. Araba al sat yapan kadar kazanması lazım. Dolar yatırımı yapan kadar kazanması lazım. Yatağında yatıp faize parasını yatırıp kazananlar kadar kazanması lazım. Bu insanları siz yani sen çobansın, sen bu alt standartlarda hayat yaşayacaksın derseniz bu iş yürümez. Bu iş yapay ete gider. Ne olduğu belirsiz etleri yersiniz. Ne olduğu belirsiz insanlara dönüşürsünüz. Bunun için artık insanlar birbirini duyması gerekiyor. Birbirlerine karşı empati yapması gerekiyor. Empati yapılmadığı zaman bu iş yürümez. Hükümet olaraktan bu konularda yani hayvancılıkla uğraşanlar için öyle gözle görülür uzun vadeli bir fikir, bir düşünce, bir altyapı oluşturulmadı arkadaşlar. Bundan sonra da oluşturulur mu? İnşallah oluşturulur. Oluşturulursa Türkiye'nin her türlü imkanı açık, kadrosu bol, meraları bol, iklim müsait, dünyanın göz bebeği bir yerde bulunan bir ülkeyiz. Bunların hepsi olabilir ama ciddi şekilde düşünülerekten bu işi bilen insanların planlı, programlı bu işleri yapması gerekiyor. Diğer türlü bu işler yani iki ileri bir geri, bu iş bu şekilde gitmez. Daha az önce yağmur yağıyordu. Hemen değişiverdi hava. Bahar havası. Hayvanlar karşı yörüklere dağılmışlar.
Yeniden değişti. Tosunu göremedim. Diğerlerini görür gibi oldum. Bir sürü köpek hayvanlara saldırmak için geliyorlar. 2, 4, 6 tane mi ne? Daha da arkası gelecek mi? Bir tanesi geldi, bayağı geldi. Beni gördüler. Fırıkladıp kaldılar orada. Bunlar aralık köpekleri. Ölen ineklerin etini yiyip, buzağının etini yiyip şimdi de canlılara saldırmaya başlıyorlar. Geliyor bak birkaç tanesi. Taş atayım. Nereye geliyorsun? Nereye? Durma. Nereye? Hı. Şşş. Şşş. Bu aralık köpekleri kurttan daha tehlikeli. Hayvanlar kurt en azından gece saldırır. Gündüz saldırmaz. Bir tane olur, iki tane olur. Çok fazla dağda da barınamıyor zaten. Ama bu köpekler 10 tanesi birden bile saldırabilir. Şu an daha geriden gelen köpekler var. 7 tane falan köpek saydım. Hangi hayvan dayanabilir buna? Bir tane ineğe saldırsalar bir tanesi. 7 tanesi. İnek ne kadar iri olursa olsun parçalarlar.
Küçük bir yılan. 6 tane hayvan aşağıları beğenmediği için yukarısına doğru kaçtılar. Geceyi şurada geçirmişler. Bakıyorsunuz taşlı. Etrafı taşlarla çevrili, korunaklı bir yeri tercih etmişler. Ot da güzel, burada istedikleri gibi karınlarını doyurabilirler. Hayvanların dışkılarını takip ederekten hayvanları buluyorum. Dışkısı ne kadar taze ise o kadar hayvana yakınsın demektir. İzleri takip ediyoruz. İzler buradan geçmiş. Şu yukarılarda bir yerde yatıyor olmaları lazım. Burada işler karıştı. Hem aşağısına doğru izler gidiyor, hem de yukarısına doğru. Hangisi önce hangisi sonra veya yayılmak için buralarda hayvanlar düz olaraktan gitmez. Z çizerler sürekli. Doğrudan gitmezler. Şurada yine bir hayvan dışkısı var. Bayağı bir zaman geçmiş üzerinden. Ya hayvanlar sabahleyin buraya yayılıp geri aşağısına dönmüş de olabilir. Ya da biraz yukarı çıkıp yatmışlardır. Devam ediyoruz. Halen bulamadık. Evet, hayvanları sonunda buldum. Tahmin ettiğim gibi yukarı rahat edebilecekleri bir yere çıkmışlar ve geviş getiriyorlar. Bu hayvanlar neden böyle bir davranış sergiledi? Artık bana diyorlar ki merayı değiştir. Daha yükseklerde daha güzel otlar var diyorlar. Ben de işte Ramazanlıktan dolayı zor oluyor diye buralarda idare ediyordum. Artık daha da geniş, daha da yüksek bir meraya, yaylaya çıkmam gerekiyor. Bu hayvanlar özellikle içindeki bazı hayvanlar yaylaya geçen yılda çıktığı için oraları görmek istiyor. Aziz Allah şifa diyorsun.
Öğle ezanı da okundu. Evet. Hayvanların keyfi tıkır. Karınlarını doyurmuşlar. Gevişini getiriyorlar. Tosunumuz da yatıyor. Biraz dinleneyim. Yavaş yavaş bunları indireyim. Bu tosun geçen sene böyle ters yerlere gitmesinden dolayı yaralandı. Taş falan demiyordu. Keçi gibi gidiyordu. Yaralandı. Bayağı bir şey çekti. Ondan dolayı böyle ufak kaldı. Kurbana geliyor bu sene. Etlenirse inşallah kurbana kesmeyi düşünüyoruz. Halen uslanmamış, yine dağ taş demeden gidiyor. Bizim buralarda erkek danadır, tosundur, merada etlenmez, zayıflar diye birçoğu göndermiyor hiç. Dışarı bile bırakmıyor. Ben de bu sene ilk defa deniyorum. Ufak danalardan çok sürdüm de böyle tosun olan hayvanı etlendirmek için ilk defa böyle tuttum. Bakalım bu sene deniyorum. Boğasak işi çok fazla olmazsa etleneceğini düşünüyorum ben. Boğasak hayvan çok fazla olursa tabii ki etlenme işi zayıf olur, etlenmeyebilir. Videosunu da şimdiden çekmiş olayım. Bakalım etlenecek mi kurbana kadar. Arkadaşlar her zaman için çayı çekiyorum falan, canınız çekiyor olabilir. Zorlukları da var. Şu an acayip is çöktü. Duman çöktü şeyin içine, çadırın içine. Nefes almakta zorlanıyorum. <laughs> Şimşirimiz hayvanların başında duruyor, gevişini getiriyor. Tosun yanında, diğerler yanında, Çiğdem burada. Evet, diğer tosun. Erkek danamız. Evet, evet, evet. Hantalı göremedim. Hantal nerede? Hantal ve birkaçını göremedim şu an. Allah'ım. Evet, burada onlar da.
Siz niye uzaktasınız lan? Bir de en zayıfları.